Turizm sektörü hepimizi doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen ve para kazanmamızı sağlayan bir sektör.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nin olağan genel kurulu bir düğün salonunda yapıldı. Divan Başkanlığı'na 29. Bölge Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Bölge Birliği Yönetim Kurulu üyesi, İpsala Kooperatif Başkanı İlhan Dalkıran, Başkan Vekilliğine Bölge Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Meriç Kooperatifi Başkanı Yunus Atay, katip üyeliklere de Alican Özcan ve Sercan Özkıvrak getirildi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Lalapaşa Belediye Başkanı İsmail Arslan, Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, CHP İl Başkanı Fevzi Pekcanlı ile kooperatif temsilcileri ve ortakların katıldığı genel kurul, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Gündem gereği yönetim, denetim, faaliyet raporları okunarak oy birliğiyle kabul edildi. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan yaptığı konuşmada pandemi döneminde esnafların büyük sıkıntı çektiğini ancak bundan sonraki süreçte yeni normalleşmeyle esnafın artık rahatlayacağını kaydetti.
Pandemi hemen hemen neredeyse çok çok azalma seviyesine geldi. Bundan sonra yapmamız gereken el birliğiyle geleceği planlamak, ileriye bakmak. Edirne'de size destek olacak ama en büyük destek olacak turizmi nasıl daha çok çoğaltabiliriz? Nasıl daha fazla arttırabiliriz? Edirne'ye gelen paralı turist sayısını nasıl çoğaltabiliriz? Şunu kimse söylemesin. Ya başkanım ben işte sanayide esnafım, benim turistle ne ilgim var, ne alakam var? Ya da ben köyde çiftçiyim, benim turistle ne alakam var? Turistten sadece otelciler, ciğerciler, köfteciler, badem ezmeciler para kazanıyor. Böyle değil arkadaşlar. Turizm sektörü hepimizi doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen ve para kazanmamızı sağlayan bir sektör. O sizin bazen kızdığınız, bazen sitem ettiğiniz ciğerci esnafı para kazanacak, bir dükkan daha açacak. Yanında 5 kişi daha çalıştıracak. O yanında çalışanlar kazandığı parayla gidecek, Dombay'dan, Baysal'dan bir tarla daha alacak. Bir traktör daha alacak, bir pulluk daha alacak. O pulluğun demirleri körelecek, getirecek sanayide onları tekrar bileyletecek, tamir ettirecek, gidecek tarlasında kullanacak. Böyle bakın bu turizm olayına.
Gürkan, genel kurulda başkanlık için tek aday olan Ayhan Can'ı tebrik etti.
Ayhan Can'ın bildiğim kadarıyla rakip yok herhalde. Tek, tek aday mı? Şimdi tek aday olduğu için rahat konuşayım. Var mı başka aday? Başka aday varsa konuşmayacağım. Tek aday. Bu Ayhan Can'dan şikayetçiyim. Başka aday olsaydı başka türlü konuşacaktım. Arkadaş Edirne'de kredi vermediği adam kalmadı. Ya Ayhan 100 bin lira kredi ver, 100 bin lira kredi ver. Bir kuruş alamadık ya. Bir kuruş alamadık senden.
Sana da vereceğim başkanım. Az kaldı.
Çok yönetiminiz çok güzel işler yapıyor. Çok değerli işler yapıyor gerçekten. Yakından şahit oluyorum. Gece gündüz esnafın yanında. Ayhan Can arkadaşımı, yönetim kurulu üyelerini hepinizi kutluyorum. Hepinize işlerinizde kolaylıklar diliyorum, bereketler diliyorum. Allah yardımcımız olsun.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ayhan Can, Edirne esnaf ve sanatkarının her zaman yanında olduklarını, olmaya da devam edeceklerini söyledi.
Daha iyisini yapacağız.
Değerli ortaklar, mikrofonun elektrik kesiminden dolayı hafif güne uğruyoruz arada, kusura bakmayın.
Daha güzelini yapacağız. Bugüne kadar yaptığımız gibi 4 milyondan aldık. 128 milyon oldu. Bugüne kadar verdiğimiz finansman para.
Cümlelerimiz yarım kalıyor ama yine beraber olduğumuz için inşallah.
Bundan sonra daha iyisini devam edeceğiz.
Daha sonra seçimlere geçildi. 2117 ortağı bulunan kooperatifin başkanı Ayhan Can, 3. dönem için güven tazeledi. 3 yıl görev yapacak yönetim kurulu üyeleri şu isimlerden oluştu: Ayhan Can, Fevzi Göktaş, Hasan Damak, Yunus Ayırbaz, Mehmet Ali İpek. Denetim kuruluna Metin Barçın, Serdar Nehir seçildi. Bölge Birliği delegeleri ise şu isimlerden oluştu: Ayhan Can, Hasan Damak, Mehmet Ali İpek, Metin Barçın, Serdar Nehir.